Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Hatay'da gezime devam ediyorum. Burası da Hatay'ın Defne ilçesi. Defne ilçesinde bulunan Harbiye Şelalesi'ne geldim. Bu şelalenin çok ilginç bir hikayesi var. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Gerçekten de ilginç. Ben bile okuyunca çok şaşırdım. Ve bu Defne isminin nereden geldiğini öğrenmiş de oldum. Şimdi hep birlikte Defne Şelalesi'ne doğru ilerliyoruz. Oraya doğru ilerlerken buralarda küçük dükkanlar mevcut. Şu an sabah saatleri olduğu için daha açılmamış dükkanlar. Ama bir kısmı açılmış, bir kısmı kapalı. Küçük küçük hediyelik eşyaların olduğu bütün dükkanlar var burada. Böyle bir alan bizi karşılıyor. Toprak yolu yapmışlar. Şirin ama daha da böyle tatlı ve şirin bir şekilde olabilirdi buradaki dükkanlar. Daha güzel olabilirdi yani. Burada böyle el işlemeleri var. Tablo şeklinde yapmışlar, görüyor musunuz? İplerden bunlar tablo. İlginç tablolar var burada. Görüyor musunuz? Suyun sesini de duymaya başladım. Şelalenin aktığı o ses. Hemen burada da böyle değişik hediyelik eşyalar var. Zeytin. Buranın zeytini çok meşhurdur. Ev yapımı zeytinler de var burada. Kurular var. Biber patlıcan kuruları. Bitkiler var burada. Faydalı. Biliyorsunuz ki bütün bitkiler çok faydalıdır. Arkadaşlar hangi ilimize gidersek gidelim her ilimizin kendine özel bir güzellikleri var. Gerçekten bizim Türkiye'mizin her bir yanı cennet köşesi. Mutlaka gezip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi de burası. Burada çok güzel bir hediyelik eşyalar mevcut. Görüyorsunuz sizler de. Bir restoran var burada. Restoran da mevcut. Evet arkadaşlar, suyun sesi gelmeye başladı. Şelaleyi görüyorsunuz. Buradan başladık. Bu şekilde. Hemen sağ tarafında çok şirin bir restoran var. Görüyorsunuz. Böyle ağaçlardan yapılmış gibi duruyor. Şu aşağı kısma bayıldım. Buraya yazın gelip ayaklarımızı suya sokup güzel bir serpme kahvaltı, köy kahvaltısı var yapabilirsiniz. Çok güzel. Şöyle bir yakından da göstereyim size. Ördekler yüzüyor burada. Görüyorsunuz. Gerçekten de güzel bir yermiş. Hemen sol tarafıma bu şekilde yapmışlar. Gayet hoş. Burada yamaç paraşütü yapılıyormuş. Bunu da belirtmek istiyorum size. Telefon numarası var. Gelen arkadaşlarımız arayıp sorabilirler. Ya arkadaşlar burada her yer hep şelale. Küçük büyük. Her yerden su akıyor. Görüyor musunuz? Her yerden su akıyor. Ve şu an mis gibi kokuyor burası. Yine aynı şekilde burada da böyle küçük bir restoran var. Yeşillik, ağaçlık. Yine bir değirmen var. Burada değirmen dönüyor. Tam resimlik bir alan yapmışlar buraya. Çok güzel. Gelin size yakından da göstereyim. Bakın arkadaşlar, tam resimlik bir alan. Ben de biraz sonra burada resim çekineceğim. Çok güzel. Ve bir şey dikkatimi çekti. Merdivenlere yazı yazmışlar. Çok güzel duruyor. Şu an okumak isterim size ama bayağı bir yazı var burada. Arkadaşlar şu son zamanlarda kadına şiddeti hepimiz kınıyoruz. Sizler de biliyorsunuz. Buraya da kadına şiddete hayır diye bir yazı yazmışlar. Özellikle de onu belirtmek istedim size. Şimdi aşağı doğru gidiyoruz. Aşağıda oturma yerleri var diye biliyorum. Gelin hep birlikte oraya gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen sol tarafında da bir restoran var. Yemek servisi veriliyormuş. Burada da her yerde burada küçük şelaleler var. Gerçekten de çok güzel bir ortam. Hemen bu tarafta havuz gibi yer var yapmışlar. Çok güzel. Şuradan geçelim.
Şöyle geçip sizlere göstermek istiyorum. Her yerden su akıyor, görüyor musunuz? Her yer su. Gerçekten çok güzelmiş, görülmeye değer bir yer. Ben şu an bunları bu kadar çok sevdiysem oradaki büyük şelaleleri görünce Şelale 1 ve Şelale 2 var. Tabelalarda gördüm. Onları daha çok merak etmeye başladım. Gelin şimdi oraya doğru ilerleyelim. Arkadaşlar bahsettiğim tabela bu. Görüyorsunuz Şelale 1'e 60 metre, Şelale 2 80 metre. Ben de şu an çok merak ediyorum. Oraya doğru ilerliyorum. İlerlerken ağaçların arasından gidiyorsunuz. Merdiven yapmışlar. Oo, böyle bir şelalemiz de var. Bakın çok güzel akıyor sular. Gerçekten de çok güzelmiş. Şimdi öbür şelaleye doğru da ilerleyelim. Arkadaşlar bir önceki şelaleyi size yakından göstereceğim. Ya suların sesleri çok güzel, biliyor musunuz? Şu an sizler de duyuyorsunuzdur izlerken. Gerçekten de çok güzel. Şurada da bir şelale var. Oradan da akıyor su. Gerçekten de çok güzelmiş. İyi ki bu şekilde. Diğeri de sanırsam ileriden gidiliyor. Oraya gidince tekrardan sizlere göstereceğim. Arkadaşlar ikinci şelaleye varmak üzereyim. Oraya gitmeden önce burayı da size göstermek istedim. Dediğim gibi her yerde böyle küçük küçük akan şelaleler var. Ve şuradan da gidiyor sular aşağıya doğru. Doğanın içerisinde gayet çok güzel bir şelale burası. Aşağıdaki şelaleye giderken de arkadaşlar sizlere söylemiştim buranın ilginç bir hikayesi var diye. Onun ilginç hikayesinden size bahsetmek istiyorum aşağı doğru inerken. Öncelikle arkadaşlar bu Harbiye Şelalesi Hatay'ın Defne ilçesine bağlı olan Harbiye Mahallesi'nde yer alıyor. Şehir merkezine yaklaşık olarak 8 kilometre uzaklıkta. Buraya gelirken her yerde tabelalar var. Hiç zorlanmadan gelebiliyorsunuz. Hikayesine de gelecek olursak Apollon Zeus'un oğlu, ışık tanrısı olarak bilinen Apollon ırmağının kenarında güzel bir kızla karşılaşıyormuş. Bu Apollon ırmağın kenarında güzel bir kızla karşılaşınca oradaki kızın adı da Defne, ona aşık oluyor. Defne Apollon'un çok hoşuna gider ve onunla konuşmak istemiş. Ancak Defne Apollon'a karşı aynı hisleri barındırmamış. Bu yüzden Defne kaçmaya başlar. Defne kaçtıkça Apollon onu kovalamaya başlamış. Apollon tarafından kovalanan Defne kaçmaktan vazgeçmez. Bununla beraber tanrılarla beraber olan kadının başına gelen belaları düşünen Defne korkmaya ve kaçmaya devam eder. Apollon Defne'yi kovalamayı sürdürür. Bununla birlikte Defne ve Apollon arasındaki mesafe kısalmaya başlar. Defne'ye çok yakın olan Apollon ulaşmayı başarmış sayılır. Kurtulamadığını anlayan Defne ayaklarıyla toprağı kazır ve ağzından şu cümleler dökülür. Ey toprak ana, beni ört, beni sakla, beni koru. Daha sonra Defne vücudunun ağırlaştığını hisseder. Odunlaşmaya başlayan Defne'nin vücudunu gri kabuklar kaplar, saçları yapraklara dönüşür, kolları ise dal haline gelir. Ayakları kök salan Defne ağaç olur. Buranın da hikayesi böyle bir şekilde arkadaşlar. Tanrı olan Apollon bir kıza aşık oluyor ve kız Tanrı'yla evleneceğini, evlenirse başına belaların geleceğini düşünüyor. O yüzden de ondan kaçmaya başlayıp toprak anaya beni ört beni sakla diye ağzından sözcükler dökülüyor ve ağaç olup bu şekilde de onun gözyaşlarıyla buradaki şelale oluşmuş. Bu olay Roma döneminde olmuş arkadaşlar. Bunu size söylemek istedim. Ve diğer şelalemiz de bu şekilde akıyor.
Arkadaşlar buradan akan sular Asi Nehri'ne dökülüyor. Bunu da sizlere söylemek istedim. Gerçekten çok güzel bir ortam. Şu an burada kahvaltılar, köy serpme kahvaltısı hazırlanıyor. Galiba misafirler gelecek. Buraya da gelecekseniz mutlaka yazın gelmelisiniz ki ayaklarınız böyle suyun altına değsin ve çok güzel böyle bir çay, kahvaltı falan yapın, keyif yapın. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar diğer şelale de 80 metre ilerideydi. Oraya doğru ilerliyoruz. Oraya gidince tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, buranın en büyük şelalesi 45 adım ileride. Oraya doğru ilerliyoruz şimdi. Şimdi sayacaktım da saymaya erindim diyebilirim, 45 adım. Buradan mı devam ediyoruz? Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Ya şöyle evet, şelaleyi buradan iniyor.
Aşağıdan mı ineceğiz? Tamam, teşekkürler. Arkadaşlar burası da ayrı bir güzel yer. Balıkları da görüyor musunuz? Alabalık galiba bunlar. Şimdi buranın en büyük şelalesine doğru iniyoruz. Ya çok güzel akıyor.
Nereye kapatacaksan bakın köprü buradan çıkıyor. Ha, şelale var önümüzde. Hemen çarşıya bak.
Ya evet.
Bura mıymış abi?
Buraymış. Da çok güzel ya.
Evet.
Yazın nasıl kalabalık oluyor mu burası?
Tabii.
Şu an sakin ama sabah saatleri olduğu için mi?
Ya tabii şu an havalar serinledi, okullar, sezon sonu, sezon bitti. Artık yok.
En yoğun olduğu aylar hangisi?
Haziran, Temmuz, Ağustos.
Haziran, Temmuz ve Ağustos'ta çok kalabalık oluyormuş burası.
Bu aylarda pazar günleri bu saatte burası ana baba günü.
Yarın yani. Yarın gelseydim kalabalık olacaktı.
Yarın gene hareketlilik olur da ama o kadar değil, yaz gibi değil.
Anladım. Gerçekten de çok güzel arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.